Ne biçim oyun bu? Gaya. Beni anlatan bir oyun değil abi. Beni anlatan oyun benim köye gelişim, köyü geliştirmem üzerine olmalı. Köyü, yani maymunu anlatan. Hayır! Hayır! Aman yarabbi. Nasıl yaptılar bunu? Nasıl yaptılar bunu size?
Bize bir şey yapmadılar Arif. Ama köyü dağıttılar.
Şuraya bak. Fışkiyeyi de kırmışlar. Medeniyet düşmanları fışkiyeyle ne istediniz? Cuhara. Cuhara. Nasıl kıydılar sana?
Saklanmak maksadıyla kendimi toprağa gömüyordum. Yakalandım.
Neden karşılık vermediniz?
Silahlı geldiler.
Bu darbe bizi 10 yıl geriye götürdü.
Biz de Aragon'u dağıtalım.
Neyle dağıtacağız, senin düdüğünle mi?
Silah yapalım, savaşalım.
Savaşalım. Savaşalım.
Hayır, hayır. Savaş bizi 4 yıl geriye götürür, yapmayın.
Mızrak yapalım, sopalar yapalım, ne bileyim ok yapalım.
Döner bıçaklarıyla dalalım abi.
Döner bıçağı mı? Döner bıçağı. Biraz daha not koysana.
İşte burada! Arif!
Buldum. Savaşacağız.
Savaşacağız!
Arif amca, hani savaşmak kötü bir şeydi?
Haklısın yavrum. Savaşmak kötü. Savaşacağız ama altışarlıktan savaşacağız. Gel benimle.
Günlük hayatın stresini duşa kabirle atıyorum. <laughs> Ne oldu? Köyün yeni şeklini beğenmediniz mi? Bir ders daha mı istiyorsunuz?
Bak Kaya, senin keyfin burada gıcır ama insanları çok eziyorsun. Eğer büyük yemin etmeseydim seni burada maymun ederdim ama gel şunu insanlıkla halledelim.
Yarın kuleye 4 adam göndereceksin. Hadi konuşma ikile.
Onu şöyle yapalım. Seninle bir oyun oynayalım. Eğer yenersek yenilikleri, icatları serbest bırakacaksın. Arokları köle etmeyeceksin. Eğer sen yenersen kuleyi tek başıma bitireceğim. Aya kadar taş taşıyacağım. Var mısın?
Yaşa Arif.
Yalan söylüyorsun. Ne oyunuymuş bu?
Top oynayacağız.
Top mu?
Dur bir dakika.
Top olmaz Arif.
Oğlum dur, görse bomba diye karakola getirir, bir dakika.
Nasıl top?
Futbol. Altışarlıkta.
Abi.
Kurallarını ben sana anlatacağım. Ayakta oynanıyor böyle, kaleler var. 5'te devre 10'da biter. Var mısın?
Abi top işine niye girdin?
Top ha? Böyle top mu?
Evet öyle top. Yemedi mi?
Yedi. Bizde yıllardır oynanır top. Babam Kumo'nun şerefine. Eski bir geleneğimizdir. Topta da biraz iyiyizdir. Bu aklı sana bizim salak oğlan mı verdi?
Sizde top mu oynanıyor lan?
Abi bana top dedin mi?
Şeytan, Platin, Zico, Vele, Zubizarreta. Carlos gelsin. 6 aydır top görmedi, delleniyor oğlan.
Şaka mı lan bu?
Gece dolunayda sahada olun. Ayağınızdan donunuzu alacağım sizin.
Yalnız fair play... <clears throat> Yalnız fair play olarak oynansın, tamam mı?
Bana ne bakıyorsun abi?
Nereye bakayım, götüme mi bakayım?